Hey, mutlu çarşambalar. Aa. O bir dil mi? Sahte dili al ve lollipopun ucuna şöyle yapıştır. Şimdi gösteri zamanı. Ay dil, ay çek Sofya çek. Acıyor, acıyor. Deniyorum Vicky. Aa tanrım, dilin. Ay pardon, tatsız bir şaka oldu ha. Müzik iştah mı açıyor ne? Çünkü şu an sosisli yemek için can atıyorum. Bir de tazeler ki. Biraz da ketçap koyayım tabii. Biraz da hardal. Tam bir başyapıt. Neredeyse unutuyordum. Şu lezzetli sosislere bak, beleş yemek. Bunu yapmamalıyım. Şaka yapıyorum. <laughs> Thomas! Hemen buraya gel. Ne pis boğaz bir canavar. Demek sosisi bu kadar seviyor. Göreceğiz. Ama önce birkaç şiş lazım. Şimdi sosisi ikiye böleyim. Güzel. Şimdi üstünden şişi geçiriyorum. Altına da bir tane saplıyorum. Tutup iyice ketçapla kaplıyorum. İyice boca et. Neredeyse tek parmağını kaybetmişsin gibi görünüyor ha. Thomas da öyle sanacak. Tam 12'den vuracağım. Thomas imdat, parmağım. Aa! Her yere kan fışkırıyor. <laughs> Niye gülüyorsun? Aa! Yeter, dur. Bakabilirsin Thomas, ben iyiyim. Bu sadece sosis bak. Ama zekiceydi, kabul et.
Geber bakalım, geber robot artık. Hey Matt. Ah, Matt. Evde kimse var mı? Kendini kaybetmiş. Matt. Ne var? Geometri için bana yardım eder misin? Ellerimin dolu olduğunu görmüyor musun? Bütün derdi kendisi. Birazdan dönerim çocuklar.
Demek gözlerim benim üstümde ha? Bunu yakala bakalım. Bir kaba bir bardak kahverengi şeker koy. Sonra da mısır şurubu ilave et. Ama mısır şurubu çok olsun. Taneli kıvama gelene kadar iyice karıştır. Şimdi sıra bunu ısıtmakta. İçine biraz beyaz gıda boyası ilave et ve iyice karıştır. Güzelce soluk bir renk aldığında içine yiyecek bir şeyler ekle. Pek iştah açıcı görünmüyor değil mi? Hazır olduğunu böyle anlayacaksın. Bunu fırın tepsisine dök. Yüzeyinde doğal şekilde yayılsın. Sonra sertleşmeye bırak. Oldu işte. Bu sahte kusmuk çok iğrenç. Oh, olamaz. Midem çok fena. Klavyemin üstüne mi kustun? Öğlen yediğim balık yüzünden olmalı. Çok üzgünüm. Ben de kusacağım sanırım. Midem çok fena. Herhalde bu performansla Oscar kazanırdım. Ya şimdi ya hiç. Şu geometri ödevini halledeyim.
Aa, şuna bak. Nasıl da huzurlu uyuyor. Hala uyukluyorsun ha. Kalk canım, servisi kaçıracaksın. Aa, 10 dakika daha. Hayatta olmaz. Hemen dönüyorum. Ah, bugün okulu kırmak için her şeyi feda ederdim. Keşke bir bahanem olsaydı. Ah, bu işime yaramaz. Kar yağsa? Keşke. Bunu niye almışım ya? Bir dakika. Bu benim kaçış biletim. Şunu şuraya yerleştireyim. Ve oyun başlasın. Tamam anne, hazırım. Pekala, uyanmışsın. Bütün kitaplarını aldın mı? Hazır görünüyorsun. Hadi durağa gidelim. Ne? Takıldı mı? Elin. Ay, yo! <laughs> Şapşik. Aa! Bebeğim, iyi misin? Doktor çağırayım mı? Bir dakika. Bu el sahte mi? Hayır. Evde kalabilirim değil mi? Neredeyse yüreğime indiriyordun.
Neyse, yine de denemeye değdi. Hey Kevin, gelsene buraya. Bizim için birkaç meydan okuma hazırladım. Acı biberler, fare kapanında peynir, çiğ brokoli ve kaktüs. Kimin başlayacağını belirlemek için taş kağıt makas oynayalım. Makas kağıdı keser, ben kazandım. Pekala Kevin, sen biberleri alıyorsun. Aa, keşke brokoli alsaydım. Ama ben kazandığım için kimin ne alacağını ben seçiyorum. Biberleri seçtim. Oh, anlaşılan fena yanacağım. İşte başlıyorum. Oh, bu çok acı. İçecek bir şey lazım. Su, evet. Bana o sütü ver. Süt iyi geldi. Şimdi çok daha iyiyim. Pekala, devam. Bu sefer ben kazanacağım. Evet, makas yine kağıdı yeniyor. Bakalım hele. Bence fare kapanındaki peyniri almalısın. Öf, iyi. Buna mecburum ama kapana yakalanmak istemiyorum. Bunu başarabilirim. Kesinlikle bir fareden daha akıllıyım. Hey, bir fikrim var. Hey anne! Tamam, çabuk. Hazır aklı başka yerdeyken. Son zamanlarda bana çok fazla şaka yaptı. Şimdi bunları ödemeli. Aa! Dilin! Aa, imdat, yardım edin! Sıkı dur. Çekmeyi deneyeceğim. Ay! Dilin koptu. Oh. Kevin, Kevin şakaydı. Şaka yaptım. Dilim yerinde. Ya hiç komik değildi. Azıcık bile. Görüşürüz.
Ha? Bu da kimmiş? Zoe mi geliyormuş? Okey, bir de gülücük koyayım. Üstüm başım düzgün mü? Tabii canım, kim buna karşı koyabilir ki? Biraz tazelenelim. Of. Ağzım hala fena kokuyor. Hepsini atayım ağzıma. Biraz daha iyi. Zoe etrafı tozlu görmesin. Sen de şuraya gir. Biraz kabar bakayım sen de. Ne güzel oldu. O da güzel görünüyor. Güzel oldu. Ha? Umarım çok yorgun görünmüyorumdur. Umarım evi çok dağınık bulmamışsındır. Elma ister misin? Hayır, sağ ol. Bir fikrim var. Buna bakmamda mahsur yok değil mi? Kötü bir başlangıç oldu. Ona gerçekten elma mı ikram ettim ben şimdi? Çok aptalcaydı. Aslında elma bunun cevabı olabilir.
Tabii ya. Naneli şekerleri hatırladın mı? 2 tane al. Ve bunları elmanın içine bastır. Şimdi ufak bir parça siyah bant al. Öndeki iki dişine yapıştır. Şimdi biraz patlamış mısır al. Ve gösteri zamanı. Ah! Galiba dişlerim yerinden çıktı. Ha? Brian, onlar senin dişlerin mi? Diş doktorunu aramamız lazım. Böyle bir şey nasıl olabilir ki? Dişlerimi kaybettim. Neyse ki bandın altında bir çift dişim daha var. Anlamıyorum. Bu hiç de hoş bir şaka değildi, biliyorsun değil mi?